Genelleştirmek istemiyorum. Tek bir gazetede gördüm. Protesto ettiğimi söylemek istiyorum. Yayın Yüksek Kurulu normalde televizyonda böyle bir şey yayınlansa aslında onu yasaklar, o yayını yasaklar. Fakat bu şiddet pornosu diyebileceğimiz korkunç görüntüleri sosyal medya aracılığıyla yaymak, sosyal medyaya çocukların da erişimi var, şiddete eğilimi olan kişilerin de erişimi var ve biz biliyoruz ki şiddete eğilimi olan kişiler bu tip vakaları gördüğü zaman bunlar aslında tetikleyici bir snowball dediğimiz kartopu efekti yaratabiliyor ve şiddet oranlarının artmasına neden oluyor. Bunlarla ilgili önlem almamız gerektiğini düşünüyorum. Basın özgürlüğüne halel getirmeden ama insanları, özellikle şiddete maruz kalan insanları da birer reyting nesnesi haline getiren durumu da ortadan kaldıracak biçimde. O yüzden mecliste bununla ilgili bir yasa çalışması da yapılmasını öneriyorum. Yine partiler arası mutabakat olması iyi olur. Çünkü özellikle son zamanlarda bunu söylemekten gurur duyuyorum. İnsan hak ve özgürlükleriyle ilgili meselelerde o parti bu parti gibi bir ayrım yapmadan işbirliği yapıyoruz. İnsan ticareti ve kaçakçılığının önlenmesiyle ilgili ortaya koyduğumuz ortak inisiyatif, yine evlilik dışı çocuklar yasasının revize edilmesiyle ilgili hep birlikte ortaya koyduğumuz inisiyatifi, özellikle kadına yönelik şiddet ve diğer şiddet olaylarının da engellenmesiyle ilgili koymak zorundayız. Dediğim gibi yasama üzerine düşen hemen hemen her şeyi yaptı bugüne kadar. Sıra artık yürütmededir, uygulamadadır. Bu kadar çok harcama yapılıyor oraya buraya. Nüfusun yarısını oluşturan kadınların ölümden korunması için devlet para harcamıyor, gerekli kurumları kurmuyor. Ülkemizde kontrolsüz bir nüfus akışı var. Ön izinler yapılırken Sayın Bakan'la konuştuk. Herhangi bir çalışma ve ön izinleri çıkarken herhangi bir sabıka kaydı, tahkikatı yapılmıyormuş. Bununla ilgili düzenleme yapılması gerekiyor. Sayın Çalışma Bakanı'nın da burada olmasını dilerdim. Bu çalışmanın çok acil olduğunu düşünüyorum çünkü hem içinde bulunduğumuz koşullardan dolayı, şiddet kültürünün giderek yaygınlaşmasından dolayı, hem de aslında dünyada yaygınlaşan şiddet kültüründen nasibimizi suç ithal ederek aldığımız için nüfus kontrolünün de sağlanması gerektiğini ve buna bağlı olarak asayiş problemlerinin de minimize edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi zamanınızı çok almayacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Doğuş Derya.